Şam stüdyomuzdan, 10larmedya Şam stüdyosundan selamlar efendim. Kudüs, Endülüs, Semerkant serüvenimizin Şam istasyonundayız. İstasyon diyorum, son durağı değil. Çünkü son durak inşallah Kudüs olsun için bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Şimdi yayınımızın hemen açılışında, Şam'da Ramazan özel yayınımızın hemen açılışında sizleri bir isimle tanıştırmak istiyorum. Özellikle bugün hala hazırda Türkiye'deki ilim halkalarıyla Suriye'deki ilim halkalarını aşinalık mesabesinde de olsa biraz bilen, merak eden, talep eden, talip olmaya çalışan, öğrenmeye gayret eden herkesin aşina olduğu bazı isimler vardır. Fakat henüz yeni yeni tanıdığımız bazı alimleri de malumunuz 8 Aralık 2024 süreci sonrasında medyada, 10larmedya başta olmak üzere farklı farklı yerlerde duyuyorsunuz. Fakat bilmediğimiz gerçekten çok büyük öncü rollere sahip olan bazı isimler var. O isimlerden bir tanesinin hayatını şimdi sizlere okumak istiyorum. İbrahim Halil Soğukoğlu. Türkiye Diyanet Vakfımızın ansiklopedisine şöyle bir araladığımızda, açtığımızda bakınız İbrahim Halil Soğukoğlu Hazretleri için 1901-1952 yılları arasında yaşamış olan ki bugün ortalama bir insan ömrüne baktığınız zaman sadece ve sadece 52 yıla neleri sığdırdığını göreceğiniz çok öncü bir isim. Ki Fehmi Soğukoğlu imzası taşıyan bu DİA maddesinde İbrahim Halil Soğukoğlu Hazretlerinin biyografisinin hemen açılışında Nakşibendi Şeyhi notunu görürsünüz. Fakat hayatını şimdi okuyacağım, takdim edeceğim, paylaşacağım, sizlere aktaracağım. Ne kadar büyük bir alanda, farklı şehirlerde, o yıllarda milli mücadele öncesinde, esnasında ve sonrasında iki coğrafyaya da ne kadar büyük hizmetler yaptığını birlikte öğrenelim, görelim.
Gölcük'ün Hamidiye köyünde dünyaya geldi. Çocukluğu Sapanca'nın Fevziye köyünde geçti. Babası Seyyid Said Hilmi Efendi, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Arnavutluk'ta 10 yıldan fazla kadılık, daha sonra da çeşitli yerlerde imamlık yapmıştır. İbrahim Halil ilk eğitimini ailesi içinde aldı. Genç yaşta hafızlık yaptı ve ardından ilmi icazet aldı. Daha sonra gördüğü bir rüya üzerine İstanbul'a giderek Nakşibendi Şeyhi Ahmet Hüsamettin Efendi'ye intisap etti. Şeyhi onu Manisa'ya Şeyh İzzettin Eşşazeli'nin yanına gönderdi. Ardından Mısır, Irak, Suriye, Hicaz ve Yunanistan'da çeşitli şeyhlere bağlandı. Özellikle Suriye'de son şeyhi Humuslu Ebu Nasır Halef Efendi'den feyiz aldı. Divanında tanıdığı ve kendilerinden feyiz aldığı 41 mürşidinin ismini çok güçlü bir şekilde birçok eserinde zikretti ve onlara her daim bağlı kalmakla birlikte daha çok Nakşibendiliğe bağlı kalmıştır. Kaynaklarda güçlü bir hafızaya sahip olduğundan öğrenim hayatında çok sayıda hadis ezberlediği, 4 mezhep fıkhını iyi bildiği, Arapça, Farsça, Kürtçe, Pomakça ve Fransızca gibi dilleri konuştuğu kaydedilir. 19 yaşındayken Kuvayi Milliye saflarında büyük taarruza katıldı. Afyon cephesinde savaşan İbrahim Halil Efendi, Şeyh Said hareketinin ardından askere alındı ve 17. Kolordu İstihbarat Kalem Katipliğinde yazıcı onbaşı olarak görev yaptı. Bu sırada bazı kumandanlarıyla düştüğü ihtilaf üzerine istihbarat takibi için gönderildiği Suriye'den dönmedi. Yıl 1928 idi. Bakınız o yıllarda şehirlerde, topraklarda, meydanlarda, dağlarda hangi büyük mücadelelerin de verildiğinin anlaşılması için özellikle paylaşıyorum. Halep'e gitti, 4 ay kadar kaldı. Halep'te Şeyh Ebu Nasır Efendi'nin yanında konakladı. Şam, Lübnan ve Ürdün'e yaptığı seyahatlerin ardından Halep'in Afrin ilçesinde eski bir peygamber makamı olarak bilinen o bölgeye gitti. İnsanları etkiledi ve Halep'in Afrin ilçesinde eski bir peygamber makamı olarak bilinen Urya Nebi Camii'ni tamir ettirip irşat faaliyetlerine başladı. İnsanları konuşmasıyla kısa sürede etkisi altına alınca bölge halkının çoğu kendisine intisap etti. Müritlerinin bölgede teşkilatlı bir güç haline gelmesi Fransız manda rejimini rahatsız ettiğinden 1930'da tutuklandı, Türkiye'ye teslim edildi. Kilis'e getirildi, nezarete alındı ve orada bir süre tutuldu. Şapka inkılabı aleyhine tahrik ettiğine dair Suriye'den bazı raporlar gönderildi ve Gaziantep'te 16 ay kadar hapiste kaldı. Hapisteyken cuma namazı kıldırmak ve vaaz etmek için Gaziantep valisinden izin aldı. Yaptığı vaazlarla hapisteki isyanları bastırdı İbrahim Halil Hazretleri. Ve birçok sabıkalı ıslah oldu. Özellikle Islahiye ve çevresinde kısa sürede etrafına büyük bir mürit kitlesi toplaması sayesinde insanlar hakikati buldular. Fakat bu durum bazılarını rahatsız etti. 1934'te kendilerine bazı suçlamalar yapıldı. Bakanlar Kurulu kararıyla Bilecik'e mecburi ikamete yani sürgüne gönderildi. Burada sıkı bir takip altında tutulmasına rağmen Suriye'deki müritleriyle irtibatını, bağını hiç koparmadı. 1937 Hatay ve o büyük mesele Hatay düğümü, Hatay meselesi gündeme gelince bölgedeki yani Suriye tarafındaki nüfuzu, etkinliği, itibarı bilindiği için Bakanlar Kurulu kararıyla mecburi ikamet kararı kaldırıldı ve Hatay meselesine katkı sağlaması istendi. Bölgedeki saygınlığı anavatana katılma meselesini referandumla ancak çözülebileceği yönünde bir karar alındı. Bölgedeki saygınlığı anavatana katılma meselesini referandumla belirleyecek olan Hataylıların Türkiye Cumhuriyeti'ne ilhak yönünde temayül göstermeleri yönünde İbrahim Halil Hazretleri çok büyük çalışmalar yaptı. Gerçekten de çok çarpıcı bir hayat. Yani o yakın Türkiye tarihini şöyle bir metinleriyle, kaynaklarıyla hatırlayalım. O okumalarımızı, bilgilerimizi bir tazeleyelim. Bir de buradaki bilgilere bakalım ve devam edelim. Temmuz 1938'de Suriye'ye dönüp Fransızlara karşı mücadeleye devam ettiyse de müritlerinin yaşadığı bölgenin yoğun hava bombardımanına uğraması üzerine önemli bir grupla birlikte Türkiye'ye iltica etti. Bir süre Kilis'te tutulduktan sonra 25 Mart 1939 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla yeniden Bilecik'te ikamete mecbur edildi.
İbrahim Halil Efendi, İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve Fransa'nın Suriye'deki etkinliğinin azalması sonrasında 1940'ta tekrar Suriye'ye geliyor Bilecik'ten ve bir süre Halep'te kalıyor. Bu arada Fransızlarla bir şekilde onların şehirdeki varlığına son vermek üzerine açıklar aramak için bazı istihbari görüşmeler yapıyor. Suriye'nin önde gelen kurtuluş hareketleriyle toplantılar düzenliyor. Ülkenin bağımsızlığı için ortak bir cephe oluşturmaya çalışıyor. Ve bu mücadeleden maalesef bir sonuç alınamayacağını fark ediyor. İbrahim Halil Efendi Türk tarafına geçtiği anda, Türkiye'mizin tarafına geçtiği anda sınırı pasaportsuz geçme ve ruhsatsız silah bulundurma gibi üretilmiş suçlamalarla 1941'de 21 Haziran'da Bakanlar Kurulu kararıyla Manisa'da mecburi ikamete gönderiliyor. Bu arada Suriye Mürit Hareketi'nin önemli katkılarıyla Fransa Manda Hareketi neticeleniyor ve bağımsızlığına kavuşuyor. Bu mücadele Fransız Roger Lescot'un bir kitabında özellikle anlatılır. Halil Efendi'den Hafız Efendi diye söz edilir ve bu Mürit Hareketi'nin öneminden bahsedilir. İbrahim Halil Soğukoğlu Hazretleri Manisa'da irşat faaliyetini sürdürürken 24 Nisan 1952 tarihinde maalesef faili meçhul bir cinayete kurban gider. Rahmetle, ihtiram ile anıyoruz kendilerini. Özellikle Kenzül Şumuz isimli çok büyük bir referans eseri vardır. O eseri de buradan bu vesileyle bir kez daha zikretmiş olalım. Rahmetle kendilerine, müritlerine ve beraberinde bu toprakların aynı şekilde kendi ifadeleriyle dini mübin yolunda kalması için adeta bu günleri mayalayan İbrahim Halil Soğukoğlu Hazretleri başta olmak üzere onun dervişliğini, talebeliğini yapan birçok kıymetli insanı rahmetle anıyoruz ve bugün için sizlerden müsaade istiyoruz. Şam stüdyomuzda bugün hem Türkiye tarihi açısından, hem Suriye tarihi açısından, hem bölge tarihi açısından çok ama çok önemli fakat pek tanınmayan isimlerden birisini sizlerle tanıştırmak istedim. Türkiye Diyanet Vakfı'nın yani DİA Ansiklopedi'nin bir maddesinde yer alan bu büyük portreyi takdim etmek istedim sizlere.
Müsaadenizle efendim, Şam stüdyomuzda bugün biraz daha farklı bir içerikle karşınızda olduk. Bir hayatı, daha doğrusu iki ülkeyi tanımış olduk. İki ülkeyi bir kılan isimlerden birisini tanımış olduk. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar efendim. Hoşça kalın.